İşte böyle çok tatlı bir şey. İstersek buradan kapatabiliyoruz şu kozalakları. Yok bunlar mı lan? Bak açılıyor kapanıyor arkadaşlar. Şunu götüreyim. Böyle yılbaşı ağacı. Sonra dün halam bana böyle tokalardan aldı. Şey olan neydi? Adını unuttum. Model olan. Böyle mor renginden aldım. Böyle güzel bir ağaç. Böyle lollipop. Böyle kurdele. Böyle yıldız var. Böyle tüllü tüllü yuvarlak süslerden var. Böyle toplardan ve büyüklerden. Bir de fıtınlardan. Bu kozalaklar, ışıklı kozalaklar. Şunlar. Bu bavul. Böyle bir şeyler var. Arkadan ses geliyor çünkü ay sinirlendiğim yazıyor. Böyle bir kar tanesi var. Böyle bir şey var. Bu işi gördüğünüz gibi böyle bir ışık var. Böyle güzel bir yılbaşı ağacı. Arkasına daha büyüklerini koymuşlar. Böyle çok tatlı bir şey. Tokasını beraber çekeceğim şimdi sizinle. Böyle bir şey göstereyim size tatlı. Şöyle. Böyle işte. Uzaklıktan böyle gözüküyor. Şöyle. Bir de Noel Baba var, söylemedim size. Dur giydireyim, giyip geleyim.
Tebrik ederken elini mi sıktı yoksa öptü mü?
Neyse. Böyle.
Böyle bir ağaç. Başka göstermediğim ne var? Şurada kırmızı şey var. Gri. Şunlardan var. Karanlıkta daha güzel gözüküyor ya. Ya ışık yanıyor. Neyse. Böyle ışıksız daha güzel gösterebilir mi? Işıksız böyle. Çok güzel. Işıklı da böyle. Bunlardan var bir de. Soğana benziyor.
Benim şapşallar şapşalı damadım istifa etmiş. Betüşlerin evinde onu konuşup tartışıyorlar.
<laughs> Bakın. Ben şimdi size bir şey getireceğim. Anladım arkadaşlar. Ay.
İşte böyle. Yani şu evden bir taşınalım, hemen kendime çok iyi bir iş bulacağım.
Taşınmak zorunda mıyız baba?
Evet, zorundayız. Çünkü bu ev Umur Bey'in evi ve biz artık burada kalamayız.
Dur. iPhone şimdi nasıl?
Kalamaz mıyız?
Kalamayız çocuğum.
Bir dakika.
Yani dünyada tek evini kiraya veren o Umur Bey kalsa bile
Böyle. Bir göstereceğim.
Ayrıca siz niye gitmek istemiyorsunuz bakayım? Siz mi dediniz? İşte odalarımız ayrı ayrı olsun diye taşınalım diye. Yani siz niye böyle giyinmişsiniz? Yüzünüz boya vurmuş.
Çok tatlı bir ağaç var. Çok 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 güzel bir şey. Bayılıyorum ben. Şey için neydi adı? Babası için demiştik. Bir de sana gerçek kozalar göstermedim size. Böyle. Aslında.
Tüm dediklerimi geri alıyorum Ceren. Bu oda benim. Hayır abi. Çilek'te biz bu odada kalacağız.
Böyle. Böyle bir şey aldık. Kulaklık adını unuttum. Yavaş. Çok tatlı bir şey.
Şimdi ben size ışıklarını götüreceğim de. Bir dakika. Arkadaşlar, birincisi böyle duruyor. Çok tatlı bir duruşu. İkincisi böyle duruyorlar, açılıyorlar. Ne oldu lan? İçine girdi. Bir dakika. Böyle. Sonra burada şey var. Hemen düzelteceğim.